Merhaba arkadaşlar. Bugün Tavşan Ailesi olarak sizlerle Building a Boat, yani bir bot yapıp engellerden aşmacı oyununu oynayacağız. Yanımda Bunny Bıdık ve Bunny Tosun var.
Merhaba arkadaşlar, ben Manitas'ım.
Merhaba arkadaşlar, ben Manibıdık.
Evet, şimdi ben bizim çocuklardan habersiz kocaman bir tane tekne yaptım. Yani kale gibi bir şey yaptık. Bakın çocuklar.
Uy baba, burada ne yazıyor?
Yavrum burada Kale Bunny, yani tavşan
Oo.
Açın kapıyı.
kalesi yazıyor. Açtım kapıyı, gir içeri.
Girdim girdim.
Evet, burada havai fişekler koyduk. Havai fişekleri bölümü tamamlayınca atarız sevincimizden.
Tamam.
Tamam mı?
Bir dakika, bir dışına bakmak istiyorum.
Hadi çabuk bak ama hemen yola çıkacağız. Ah, takipçimiz gelmiş. Merhaba.
Geldi mi o ara?
Hoppa, hopladı. Hadi bakalım. Girin içeriye.
Girdim.
Girdim ben.
Girdiniz mi?
Doğuştan girdim.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Arkadaşlar buraya kalkın.
Gelmiyor. Heh, geldi geldi, tamam.
Tamam. Buraya kalkanımızı koyduk. Hazinelerimiz de burada.
Babayı kapıyı kapat.
Ve hazırsak gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
Dur gideceğiz şimdi. Gittik.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Peki. Evet. Bak bu arkadaşım sen... Bak geldi benim koltuğuma oturdu adam ya. Neyse tamam, bir şey demeyeceğim. Evet, şu öndeki, ben bu toplarla arkadaşlar şu öndeki engelleri vuracağım. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bom.
İyi git.
Evet.
İyi gitti.
Evet. Şurada bak yanda bir tane küçücük gemi var. Onları da mı alsaydık ya? Bizim gemimiz. Gemi değil, kale gemi, kale gemi.
Bunny Kalesi.
Bunny Kalesi. Bunny Kalesi ile birlikte hoppa patlattım.
Sandığı kim açtı ya?
Hop.
Sen artık kapat kapat.
Ay.
Kapattım kapattım.
Hop. Bunu da patlattık. Evet çocuklar, iyi gidiyoruz.
İyi valla.
Hı?
İyi vallahi.
Siz aşağıda saklanıyor musunuz?
Saklanıyorsun.
Merdivenin altında saklanıyorum.
Tamam canım, saklanın.
Baba hala şu delik merdiveni koymamışsın ya.
Yavrum bir, bir tahtada sen koyuver ya. Ay bana diyor koymamış diyor.
Ya koyamıyorum şu anda.
Neyse tamam, gidiyoruz. Şimdi bak bu şeyli yerdeyiz. Çarkların olduğu yerdeyiz. Siz pencereden dışarısını görebiliyor musunuz?
Ben görebiliyorum.
Görebiliyorum ben.
Aa kızım gördüm seni. El salla.
Sallayayım. Salladım.
Tamam canım, merhaba.
Ben de
Evet. Topu doldurdum yine. İlk karşımıza çıkan engeli.
ben de ev salladım.
Aferin oğlum. Şu taşları taşlara atıyorum.
Aa, sandığın üstüne çıktım.
Vurdum taşları.
Baba tosluyor.
Ki enerjimiz az. Aa, biri arabayla gelmiş buraya ya.
Olsun, biz de araba yapabiliyoruz.
Baba ne yapıyorsun baba?
İyiyim yavrum.
Kam sen ne yapıyorsun?
Bir şey yazdı baba.
Bacağın gitmiş.
Baba bir şey.
Ya bize YouTuber yazdı ya. Bu bizim takipçimiz değil galiba. Bizi tanımıyor galiba.
YouTuber
YouTuber'ız biz.
Yani YouTuber mısınız gibi yazmış bize.
Evet.
ne yazmış?
YouTuber soru işareti koymuş. Yani YouTuber mısın diyor.
Ee, YouTuber'ız de.
YouTuber'ız de baba.
Tamam.
Ve şimdi video çekiyoruz de. Anne.
Yavrum, yavrum düşme bak. Vallahi, vallahi duramayız.
Düşmedim düşmedim. Tamam tamam tamam.
Tamam.
YouTuber yazdın mı?
Allah!
Allah!
Ne attılar bize? Kızım düştün mü?
Ben düşmedim, vallahi düşmedim.
Yok yok. Kapı kapalı olduğu için biz çok güvendeyiz.
Aman ya lütfen. Bak kim hoplatıyor bizi ya?
O tencereler.
Ya tencere değil kızım, o tokmak, o tokmak.
Allah.
Gidemiyoruz ki.
Gidiyoruz.
Geliyoruz.
Ee, ay.
Allah.
Oo.
Benim bacağım mı gitmiş?
Başka bir şey daha yazdı.
Aa benim bacağım gitmiş.
Ben diyor sizin kanalınıza katılayım diyor. Sizi diyor çok sevdim. Siz çok güzel bir tavşan ailesi olmuşsunuz diyor.
<laughs> Ya anne.
Değil mi? Aa! Aa!
Allah!
Kızım düştün mü?
Bana bunu kaçtı de, bana bunu kaçtı de.
Aa benim canım gitmiyor ha.
Aa, Bunny Bıdık uçtu. Çok moralim bozuldu.
Ben alttayım. Güvendeyim.
Çok moralim bozuldu. Al, al sana oyuna. Bak. Aa bu, bu ne? Bizim parçamız mı? Yo değil. Başka birisi de bak orada paramparça olmuş. Buradan aşağıdan fıskiyeler çıkıyor ya. Bak.
Arkadaşlar aşağıdan fıskiyeler çıkıyor.
Bak. Bak fıskiye bizi nereye uçurdu ya?
Ders yıl ters yola mı gidiyoruz?
Ben bu bölümü ilk defa gördüm. Fıskiye fışkırttı.
Bir, iki, üç, dört, beş bölüm kalmış.
Aa, havada takla attık ya. Koca kaleye.
Ben hayattayım, ben hayattayım, ben hayattayım.
Koca kaleye takla attırdı ya.
Ben hayatta mısın?
Hayattayız ama yan, yamuk yumuk gidiyoruz. Yan yan gidiyoruz.
Ben düz düz gidiyorum valla. Ben vallahi düz düz gidiyorum.
Ben hayatta inemem şu an şeyden. Ee, sandalyemden kalkar kalkmaz suya düşerim. O yüzden kalkmıyorum. Yan yan gideceğim ben.
Ben zaten burada sandalye yok.
Tamam. Nereye geldik? Ee, aa, şey maça geldik.
Beyzbol sopalı.
Beyzbol maçına. Bak.
Allah!
Vallahi şimdi sana bir bomba atacağım da. Bak. Bize top atıyor ya. Al sana bomba. U.
Sandıklarımızı korumamız lazım.
Yavrum sen hazinelere sahip çık.
Kalk, kalkanı açayım mı?
Yok şu an açma.
Aç deyince açarım.
Tamam oğlum, kalkan sana emanet, tamam mı?
Tamam, kalkan bana emanet.
Ya niye yan yan gidiyoruz ya?
Merak etme, kalkanların bütün hiçbiri kır. Aa yeşil olduk, kırmızı olduk.
Evet.
Allah! Yine yeşil olduk. Kalkan da yeşil oldu.
Tamam yavrum, yeşil yeşil açarız kalkanı. Şuradan ben atamıyorum ya. Bu.
Aa kalkan gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Açamadan mı gitti?
Ha, açamadan gitti.
Oğlum ben görüyorum seni ya. Şey gibi olmuş ha. Bir tane bir film vardı Inception diye. Oradaki gibi olmuşsun. Yan duruyor ama sen yine dikilmişsin yani.
Aa kırmızı olduk. <laughs> Aa tam kaç bölüm kaldı?
<laughs> Oo, donatlı bölümü. Allah!
Bayağı az bölüm kalmış. İki bölüm Kalmış.
Tamam oğlum, iyi gidiyoruz. Yan yan gidiyoruz ama iyi gidiyoruz. Bak sen oh manzara da iyi. Bak pencere de açılmış oraya. El salla bakayım.
Sallıyorum.
Salla bakalım.
Salladım. Aa sallanmıyor.
Aa düştü. Takipçimiz düştü. Aa geri geldi.
Oha.
Aa bir daha düştü.
<laughs> Öldü mü?
Aa gitti takipçimiz. Üstüne ketçap sıktılar takipçinin.
Babamla biz kaldık.
Evet.
Baba hadi dayan.
Evet. Dayanıyorum oğlum, sen de dayan.
Dayanıyorum ama her yerimiz mor. Ve kırmızı.
Olsun oğlum.
Olsun, bundan sonra son bölüm.
Biz bunu geçelim de. Bundan sonra
Aa saçım gitti, kulaklığım gitti.
bakayım kel mi kaldın? Aa! Keltoş. Ne yapıyorsun? <laughs> İmajın bozulmuş oğlum. Eyvah. Bundan sonra şimdi ay bir şey patladı. Aa ben gittim.
Ben kaldım teknede.
Aa.
Allah Allah.
Ben gittim mi ya? Neredeyim?
Bismillah. Son bölümdeyim.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Evet, e, bu sefer <laughs> ya çok komik şeyler oldu arkadaşlar az önce.
Arkadaş.
Kızım yerim bak bir takipçi daha. Kim bu? Bu da takipçimiz mi?
Arkadaşlar siz Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Az önceki kayıtta adam bizi zombiye dönüştürdü ve kafamızı büyüttürdü.
Evet. Koca kafalı zombi olduk ya. Böyle bir şey yok. Kızım koltuğumdan kalkar mısın yavrum? Oradan ben tekneyi kullanacağım. iki yüz beygirlik tekne yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar taktik şu. Jetpack taktık üçümüz. Ben, kızım ve oğlum.
Jetpack, jetpack ateşlemiyor. Ateşini durdurmuş. Oo, ateşini durdurmuş.
Aa uçamıyorum.
Yavrum uçarsınız. Uçulmuyor mu? Ben uçuyorum.
Baba bak şimdi.
Uçuyorsun oğlum.
He uçuyorum.
Tamam hadi gelin bakalım.
Hoppa.
Evet arkadaşlar. E, e, şimdi takipçiler geldi. Bu takipçimiz buraya komik bir şey koydu. Buna basınca böyle değişik değişik şeyler oluyor. Bizi önce zombi yaptı. Sonra koca kafalı yaptı. Yani koca kafalı jetpack'li zombi gemiciyiz. Ve gitmeye hazırız. Öne de üç tane top koydum. Engelleri vuracağız inşallah. Yalnız burada bak. Bak ya. Dur. Şunun yerini değiştireceğim. Bak ne yaptı ya. Vallahi bu yaramaz takipçi ya.
Bir de dönen koltuk
Osama bizimle gelsin.
Bir de dönen koltukta koydu.
koydu.
Bak çok yavaşladım ya. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Bak.
Hayır, ne yaptınız?
Bak zıpla uç.
Gelin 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 baba gelin.
Uç. Uç. Gelemeyiz, gelemeyiz. Geleme, geliyoruz. Neredesin sen?
Buradayım işte.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
İşte buradayım.
Heh, bin, bin geri.
Ya bindim. Gelin gelin gelin.
Bin geri, bin, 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 bin.
<laughs>
Bin, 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 bin.
Gelin. Gelsenize.
Bin, bin. Bin, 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 bin. Bindin mi?
Binemedim, bindim, bindim, bindim.
Bindin mi?
Bindim.
Oh.
Ama çok tehlikeli bir yerdeyim.
Yürüyemiyor musun öne?
Yürüyorum, yürüyorum.
Ha, yavaş yavaş. Ha. Gel oğlum sakin sakin ya. Vay. Oh Allah.
Allah, ödüm patladı.
Büyük atraksiyon oldu ya. Evet. Yalnız çocuklar bu iki yüz beygirlik tekne çok iyi oldu. Tamam mı? Çok iyi gidiyoruz. Toplarla yalnız siz ateş edebilir misiniz?
Ateş ederim.
Engelleri vurun. Şu an hiçbir şey vurma. Şu an hiçbir şey vurma. Takılmıyoruz. Evet. Ya koca kafalı zombiler olduk ya. Bak ne yaptı?
Ne yaptı?
Ya ne yaptı?
Ya!
Ya
Ya!
Ay uçuyorum, ölüyorum.
ya ya nasıl yaramaz takipçi bu ya?
Yardım edin.
Ne yaptı teknemizi?
No,
Yardım.
düştü. Aa, bizi nereye getirdi?
Ya üf.
Yardım.
Heh.
Ben böyle gideceğim.
Atlasın ya. Tamam oğlum sen neredesin? Aa.
Paraşütle uçuyorum.
Aa. Düştü. Takipçi düştü. Takipçi düştü. Takipçi.
Öldü.
Gitsin ya. Zaten ne yaptı baksana oyunumuzu. Evet. Şuradan şöyle bir atayım bakayım. Hoppa. Şöyle aralardan geçeceğiz. Tamam mı kızım? Senle ikimiz kaldık yavrum. Biz bunu Banitos'un şerefine bunu inşallah son bölüme geleceğiz. Takipçi de gidecek, rahat rahat gidebilir. Sen mi topları atıyorsun kız?
Evet. Çünkü engel oluyor ya.
Tamam canım.
Attım.
Aferin. Şuradan geçiyorum. Tamam mı? Son bölümlerde artık uçarak gideceğiz jetpack'imizle. Aman ya. Takipçi vallahi dağıttı ortalığı ya. Uçurdu bizi. Zaten koca kafalı zombi yaptı bizi. Jetpack vermedik diye ona öyle yaptı. Ne yapayım? üç tane jetpack var. Daha... Evet, şuradan aralardan gidiyorum. Ola ya yine şişti. Ne şişiyor böyle? Bak.
Ya.
Ya bu işte onun koyduğu şey bu ya. Aman. Ama bize bize bir faydası yok ki bunun. Dön bak bak dön.
Hayır. Var, var, var.
Ama bak uç, dön uçuyoruz şimdi. Bak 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 düştük. Gördün mü? Bak kafamız döndü. Bak hatta geriye mi gittik? Ne olduk?
Evet, bizi geriye götürdü.
Bak bu bölümü geçmiştik işte. Ne biçim bir şey koydu ya. Önce bizi zombi yaptı. Sonra balonla uçurttu. Toplarımız da gitti. Arkadaşlar bu kano tipi tekne yalnız iyi gidiyor. Hızlı gidiyor. Yani enerjisi az ama Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu aralardan böyle dolana dolana gidebiliyoruz. Ben şimdi şöyle timsahlı bölüme geldik.
Timsahlı bölüm.
Tamam mı? Timsahlar bize bir şey yapamaz. Biz çünkü yavrum ben şimdi roketleyeceğim.
Yapar.
Allah motor gitti. Pis timsah.
Gördünüz mü?
Ya işte motor gitmeyecekti ya. Yavrum.
Motor gitti.
Allah jetpack gitmiş. Jetpack gitmiş. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Dur dur.
Zıplama.
Dur dur ya. Aman. Jetpack ne ara gitti işte.
Baba ölsen geçer.
Ee, ölsen geçer ama geçemedik bölümleri. Olmadı olmadı işte.
Ben geçiyorum hala.
Tamam.
Onun da geç.
Ama keşke ölmeseydin.
Hı. Peki. Arkadaşlar evet bugün geçemedik ama bir sonraki videomuzda
Hortuma geldi.
umarız geçeriz. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Görüşmek üzere. Ben şu e, takipçimize de bir el sallayayım. Bay bay.